Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Hazal Subaşı'dan olacak. Adını Sen Koy dizisiyle ekranlara çıkan Hazal Subaşı şimdi de yeni bir diziden teklif aldı. Dilek Taşı dizisinin başrolüne çekilen Hazal Subaşı'nın partneri Salih Bademci'dir. İkiliden yeni görüntüleri, muhteşem paylaşımları, oyuncu kadrosuyla beraber yeni fotoları sizlere sunacağım. Sizlerden tek dileğim başarılı oyuncular izlerken kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.